Teslim ve sevkiyat şekilleri dış ticaretin en önemli unsurlarından biridir. Malların satıcıdan alıcıya nasıl, hangi aşamada ve kimin sorumluluğunda ulaştırılacağını belirler. Bu süreçte en çok kullanılan standart, Incoterms, Uluslararası Ticaret Terimleri, kurallarıdır. Teslim şekilleri, Incoterms, teslim şekilleri, satıcı ile alıcı arasında maliyet, risk ve sorumluluk paylaşımını düzenler. Başlıca Incoterms grupları şunlardır: E X W, Ex Works iş yerinde teslim, satıcı sadece malı kendi işyerinde hazır eder, tüm masraf ve risk alıcıya aittir. F C A, Free Carrier taşıyıcıya teslim, satıcı, malı belirlenen noktada taşıyıcıya teslim eder. C P T, Carriage Paid To Navlun ödenmiş teslim, satıcı navlunu öder ama risk, mal taşıyıcıya teslim edildiğinde alıcıya geçer. C I P, Carriage and Insurance Paid to Navlun ve sigorta ödenmiş teslim, C P T'ye ek olarak satıcı sigorta yaptırmakla yükümlüdür. D A P, Delivered at Place belirlenen yerde teslim. Mallar alıcının ülkesinde belirlenen adrese kadar satıcı sorumluluğundadır. D D P, Delivered Duty Paid gümrük vergileri ödenmiş teslim, satıcı, malı alıcının kapısına kadar tüm vergiler ödenmiş şekilde teslim eder. F A S, F O B, C F R, C I F, deniz yolu teslim şekilleri, özellikle deniz taşımacılığında kullanılan yöntemlerdir. Örneğin F O B'de risk gemi bordasında alıcıya geçerken, C I F'te satıcı sigorta ve navlunu öder. Sevkiyat şekilleri Sevkiyat şekilleri, malların nasıl taşınacağını ifade eder. Karayolu taşımacılığı tır, kamyon ve küçük araçlarla kısa ve orta mesafeli taşımalar. Deniz yolu taşımacılığı konteyner, dökme yük veya tankerlerle büyük hacimli uluslararası taşımalar. Havayolu taşımacılığı hızlı, değerli veya bozulabilir ürünler için tercih edilir. Demiryolu taşımacılığı Avrupa ve Asya hattında büyük yüklerin güvenli taşınması. Multimodal taşımacılık birden fazla taşıma türünün, örneğin denizyolu karayolu, birlikte kullanılması.